Ne bu şimdi? Ne ne bu şimdi? Bu şimdi ne? Bu ne bu? Ne bu? Ne bu? Annem orada ne halde, sen burada iş peşinde misin?
Herkes ektiğini biçer. Sizin keyfinize göre iş hayatı yürümez.
Keyif mi? Ne keyfi baba, ne diyorsun sen? Ya annem o, annem. Annem diyorum ya. Senin oğlun sebep oldu. Baba dediğin adam gider konuşur, yapma oğlum der. Biraz vicdanın yok mu senin? Ha? Bu kadar mı kurtulmak istedin bu kadından? Bu kadar mı sevmedin bu kadını ya?
Kendi kazdığı çukura düşsün ve orada dönsün kendine bir baksın istiyorum.
Ha öyle mi diyorsun?
Evet.
Öyle. Tabii nezarethanenin her yeri de boy aynası. Annem döner döner kendine bakar değil mi baba? Komik mi bu? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak beni iyi dinle. O kadında o güzellik, o görgü varken, elini sallasa ellisiyken gelmiş seni almış. Tabii sen naz değilsin, kaçın kurasısın. Buldun yağlı kuyruk. Ben buna tutunurum dedin. Hayatımı kurtarırım dedin. Ne? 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 Dedin mi demedin mi? Ha? Dedin mi demedin mi? Erkek sen söyle. Ha?
Sinan!
Yok artık. Yok artık. Bu el kalkmayacak. Bu el bir defa kalktı. Ben o şamarı yedim. Ama annem bu haldeyken bu el kalkmayacak. Anladın mı? Eğer kalkıyorsa da elinden ne geliyorsa onu yapacak. O kadını o halde kimsesiz gibi ortada bırakmayacaksın. Vicdansız olmayacaksın. Akıllı olacaksın. Anladın mı? Duydun mu? Babaya bak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.